Yani nasıl desem, hani evlat olsa sevilmez derler ya. Aynen öyle. Hayır, belki siz de sevmiyorsunuzdur da söyleyemiyorsunuzdur. Olur ya.
Yeter!
Yeter derken efendim, hani e, Anıl'ı ben biliyorum zaten. Duymama gerek yok o manada mı?
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Boşuna dememişler bu hayatta hiçbir iyilik cezasız kalmaz diye. Bu çocuk sana iyilik etmekten başka ne yaptı? Hiçbir karşılık beklemeden sana evinin kapılarını açmadı mı? Seninle aşını paylaşmadı mı? Peki sen karşılığında ne yapıyorsun? Ha? Onun kuyusunu kazmaya çalışıyorsun.
Efendim birincisi beni evine o almadı. Ben emrivaki yoluyla girdim. İkincisi de yani dün gece itibariyle beni evden kovdu. Kovdu efendim. Hatta ileri gitti. Namzet Bey'in evine de yaklaşmayacaksın dedi. Gün içerisinde beni iki kere evden kovdu ya.
Öyle mi? Bu da üç olsun. Şimdi bas git, bir daha da dükkanıma gelme.
Ne yani, beni kovuyor musunuz efendim?
Bak hala duruyor ya.
Hadi abicim hadi ya.
Yani doğru söyleyeni de dokuz köyden kovarlar derler yani. Aynen o hesap. Hani üçü gitti, altısı kaldı.
Lan defol! Elimden bir kaza çıkacak şimdi, defol. Allah Allah, çattık ya.
Namzet Bey. Namzet Bey benim ya. Yabancı değilim. Ertan ben. Finans müdürünüz. Açın kapıyı efendim. Efendim.
Nereden çıktı bu şimdi ya? Neyse ben hiç sesimi çıkartmayayım da kapıyı çalar çalar gider.
İçeridesiniz biliyorum. Biliyorum efendim. Osman Bey sizi ele verdi. Biliyorum yani mutlaka konuşmamız lazım. Çok önemli bir konu.
Ya Allah Allah. Ertan git hadi git sonra konuşuruz ya.
Efendim bir de mutfak robotu alacaktım.
Mutfak robotu mu alacaksın? Ha dur, o satış yapacağız, o önemli.
Namzet Bey.
Mutfak robotu al bakalım. Ee, iki yüz T L alayım yalnız.
Namzet Bey vallahi uykularım kaçıyor ya. Uykularım kaçıyor. Şirketimizin geleceği mevzu bahis efendim. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Sayende saymayı bitiremedim ki.
Bitmez. Bitmez efendim, biter mi? Bu Anıl Bey'in kabahatleri bitmez. Zaten gördüklerimiz de yeter. Ya bunun Babası da manyak. Yan tarafta üzerime saldırdı.
Ne? Kim? Nasıl? Neye? Niçin? Ne şekilde? Osman senin üstüne mi yürüdü? Saldırdı.
Ya şöyle ufacık, küçücük böyle yapıcı bir eleştiride bulundum. Kaldıramadım. Yüksek egolu biri. Ya böyle bir aileye mi kız vereceksiniz Allah aşkına Namzet Bey?
Ya Ertan hattı zatına ben de vermek istemiyorum ama ne yapayım? Elim kolum bağlı yani. Kızım istiyor.
Yani kızınızı düşünmüyorsanız servetinizi düşünün bari Namzet Bey. Ya dayayın önüne Anıl Bey'in sözleşmeyi. Gelsin yüzleşsin. Görsün bakalım Hanya'yı Konya'yı.
Ne? Ne sözleşme? Ne sözleşmesi?
Evlilik sözleşmesi efendim.
Tamam. Ee, o zaman hadi Ertan sen onun parasını ver e, git artık. Ben de işime gücüme bakayım. iki yüz T L alayım.
Bu. Tamam.
Heh. iki yüz T L. Hadi bakalım. Evet aldım tamam. Güzel. Koy geç. Geç geç. Şunu geç. Hadi görüşürüz. Hadi sağlıcakla, sağlıcakla, sağlıcakla.